Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar burası Zeytinbeli kasabası. Geçen sene ben burada bir ağaç budamıştım. Tek gövde yapmıştım. Bir sene sonra o ağacı size tekrar paylaştım. Yani tek gövdeyle tabandan 6-7 tane çıkan ağacın ne kadar birbirinden farklı olduğunu göstermiştim. Kesiyorum arkadaşlar. Keserken arkadaşlar şimdi dikkat etmek gereken hemen tabandan şu şekilde aşağı doğru keseceğiz. Büyüdüğü zaman bu kestiğimiz yeri bu kapatacak. Şimdi yaklaşık şöyle yapalım. 40 santim. Yani şurası 60 santim arkadaşlar. Hemen şurası 60 santim. Ben buraya kadar aşağıda ne kadar varsa bu dalları alıyorum. Şimdi bunu tek gövdeye düşürdük. Bunlar tabi büyüdüğü zaman ne yapacağım? Ben şimdi şu dalı bu tarafa bırakacağım. Bunu buraya bırakacağım. Bu dalı da bu tarafa bırakacağım. 3 dal. Daha sonrakinde şu aradaki olan boşluğa şuradan bırakacağım. Şu buraya yatıracağım. Tabi bunun arasında da yaklaşık bir 60 santim falan böyle tekrar bir mesafe olacak. Ara boşluğu olacak. Yani yan tarafa gönderdiğim dalların bu sefer ne yapacağım? Tam tersine. Yani bak şimdi böyle. Şuradaki dalı da böyle yatıracağım. Yani ara boşlukları kapatacağım. Şimdi tek gövde bu arkadaşlar. Geçen sene sizin için budadığım ağaçtı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ağacın arasındaki farka bak. Onlar 1,5 metreyken bu ağaç şu anda benim boyumdan daha uzun. Yaklaşık 2 metre kadar uzamış. Şöyle. Yani budamanın faydasını burada görüyoruz arkadaşlar. Yani özellikle diktikten sonra ertesi sene hemen ağacın tabanındaki çatalları alıp bütün yükü diğer bırakacak olduğumuz dala vermek gerekiyor. Şu. Evet bu. Hatırladım ağacı.
Bu ağacı ben tek gövde yapmıştım arkadaşlar. Yani bu bahçedeki bu ağaç tek gövde. Şöyle göstereyim. Diğer ağaçlara dokunmadım. Çünkü izinsiz girdim bu tarlaya. O yüzden sadece bir tane ağacı budamak istedim. O videomun ismi de Acımayın'dı arkadaşlar. Yani Yunus'un çiftliğinden görebilirsiniz. Bir sene sonra tekrar o ağacın diğer ağaçlardan farkını gösterdim size. Bugün tekrar aynı ağacı gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi diğer ağaçlardaki mesela aynı ağaç bak şu şekilde gövdeler çok ince arkadaşlar bak. Çok ince. Bak orada var arkadaşlar. Gövde ince. Ama bak bu ağacın gövdesine bak. Çünkü bütün gücü bu dala verdiğinden dolayı bak kalınlığa bak. Diğer gövdelerin en az 4 katı daha kalın. Ve ben bunu arkadaşlar mesela şu ana gövde, destekleyici gövde. Bu ana gövdeden ben bunu devam ettirip bu şekilde kademe verecektim ama bu şekilde ağacı bitirmiş. Tutmuş arkadaşlar, ana gövdeyi kesmiş ortadan. Yani gerçekten üzülüyorum, sinir oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yani budatmayın arkadaşlar. Malınızdan, yani malınızda bir düşmanlığınız var, anlamıyorum ki yani. Budatma yaptığınız zaman yani bir zahmet gelin tarlanızın başına da budama yapan adam başına bir durun. Yani bunu hiç bilmeyen bir insan gene bilir. Videolarımızı takip edin. Bak yani YouTube'da bir sürü budama çeşitleri var arkadaşlar. Yani biz bunu burada hayrımızı yapıyoruz. Bizim burada bir kazancımız yok. Yani madem yapmıyorsanız gelin bunların başında durun ki bu ağaçlarınıza yazık etmeyin. O adam parasını aldı, çekti gitti. Bu ağacı sen yazık değil mi şimdi? Bu ağacı sen adam etmeye 3 yıl uğraşacaksın. Gövdeden aldığını tek kolda daha tez büyüyor arkadaşlar. Evet, büyüyen ağacı da meyveye yatırmak daha kolay ve daha hızlı olur. Diğer ağaç mesela 5 senede büyür. Tek gövdeyle büyüttüğünüz ağaç yani tez büyüdüğünden dolayı bu ağacın meyveye yatması daha tez olur. Şimdi demiştim yani ben 3 seneden beri burada budama yapıyorum. Bu ağacı işte bir başkası budadı arkadaşlar. İsim vermeyeceğim. Şimdi sizin tabi buradaki ağaç arasındaki farkı sizinle paylaşmak için bu videoyu çekmeyi istedim. Şimdi arkadaşlar beraberce şöyle ağacı kontrol edelim. Şimdi bu ağacı budamış. Yalnız şu arkadaşlar şu kuru dalları falan aradan hiç çıkarmamış. Kırık dalları çıkarmamış. Ağaç ürün gibi.
Şu vaziyette arkadaşlar. İşte bu ağaçtan ondan sonra meyve bekliyorlar. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şimdi şuradan kesmiş. Yani mübarek bunu bile yarıya kadar kesmiş, elinle kırmış. Yoksa bu böyle olmazdı. Şu şekilde mahpus bırakmış elinle. Şurada kırık dalı almayı tenezzül etmemiş. Ben aldım onun yerine. Şurada arkadaşlar bak yine şöyle göstereyim. Ama bazı arkadaşlar da bu müstahak arkadaşlar. Acımıyorum artık bunlara. Yani 150 liraya budalacağım diye işte bu şekilde ağaçlarını rezil ediyorlar. Yani buna şimdi 150 lira verdi. Yazdık yani şimdi şunlar. Bunlar huzurlu ağaç üzerinde. Bu pamuklu bitin yuvası arkadaşlar. İşte ağaç budattım diyor. Şu şekilde, şu şekilde yapmış arkadaşlar. Ürün gibi. Devam edelim. Normal yani şimdi ben burayı budamış olsaydım arkadaşlar, yaklaşık burası 20 dönüm. Ben burayı 4 günde anca budardım. Bu adam burayı bir günde budadı gitti. Şimdi bu tarla sahibi diyor ki tabi ya bir adam getirdim. Bu adam bir günde işte ne güzel benim yerim budadı gitti, 150 lirana kurtardım. Şimdi şöyle ağacı size göstereyim. Ben ağacı gördükçe üzülüyorum. Aynı zamanda sinirleniyorum arkadaşlar. Yani tarla sahibine acımıyorum. Ağaca acıyorum. Girelim ortasına. Adam şuradan bak şöyle. Bir tane şuradan kesmiş. Başka ne yapmış? Şöyle bakalım arkadaşlar. Başka bir şey yapmamış arkadaşlar işte. Oradan almış. Şuradan bir tane almış. Yine yüksek almış. Dallar üzerinde kalmış. Böyle budama olmaz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bak. Yani budama tüm hastalıkların %50'sini önler arkadaşlar. Güzel budanmış bir ağaç her sene meyvesini verir. Bu şekilde bu meyve vermez arkadaşlar. Çünkü ağaç üzerinde o kadar çok boş yük var ki bunu ağaç bir sene boyunca taşımak zorunda. Yani bu lüzumsuz dalları da aynı zamanda korumak zorunda ağaç. Yani bu ağaç meyveye mi gidecek? Yoksa bu şekilde kendini mi koruyacak? Veyahut da üzerindekileri kaldıracak? Yazık ya. Şu şekilde.
Hiçbir işlem yapmamış arkadaşlar. Ağacın içi ürün gibi. Dallar hep birbirinin üzerinde. Bu ağaç çiçek atsa bile mümkün değil çiçeği korumaz. Çiçeğe döker arkadaşlar. Çiçek tutacak ağaç böyle olmaz. Tane tane olur. Adam şu kırık dalları bile almayı tenezzül etmemiş. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Bak. Yani kolay işçilik, ucuz işçilik arkadaşlar. Yukarıdaki bak, yukarıdaki dal kırık. Bu şekilde adam burayı bir günde budadı gitti. Bu adam da budadım diyor. Şimdi benim budadığım bahçeye gelelim. Bu da benim budadığım arkadaşlar. Bütün dallar ayrı ayrı, tel tel. Hiçbir ağaç bir ağaca baskı yapmıyor. Ağaç arasında boşluklar var, dallar arasında. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da benim budadığım ağaç. Şimdi istersen ben bu ağacı yani daha da alıp salamuralığa götürebilirim. Ama bizim burada arkadaşlar, yani zaten tarla sahibi de diyor, arkadaş benim ağacım diyor yağlık olsun. Çok açma. Bu da benim budadığım ağaç arkadaşlar. Şu şekilde. Tel tel arkadaşlar. Yani bu ağaç zaten yani zeytin ağacı komple açtığı çiçeği tutmaz arkadaşlar. Önemli olan tutan çiçeğe döktürmemek. Bu ağaçlar dökmez. Şu şekilde. Yani dalların arasında boşluk olacak arkadaşlar. Dallar birbirine temas etmeyecek. Şu da yan bahçe.